Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Oyun 160 kanalından Cihangir Ergül. Bugün Manchester City kariyerimizi bir kez sizlere özetlemek istiyorum. Uzun zamandır zaten OSM videosu çekmiyordum. Oynamıyordum da yeni oynamaya başladım. Fakat bu kariyerimizde bazı şeylerin çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Özellikle bu konuda dizilişimiz, kadromuz gayet zarif görüyorsunuz. Alvarez'imiz var, Osimhen var, Gyökeres var, Neymar var. Ondan sonra Florian Wirtz var. Genel anlamda iyi katkılar. De Jong, Rodri, Kevin De Bruyne, Llorente, Laporte, Rüdiger, Tah, Lemort, Hernandez, Ruben Dias, Maignan, Simon. Yani arkadaşlar City'nin kadrosunu full değiştirdim. Kulübümüz bizden gayet memnun olacağını söylemek isterim ama başkan çok kızgın. Bir de bize akıl veriyorlar. Basın odasında iyi şeyler konuşuluyor. Hele ki dünkü maçtan sonra Cihangir 93 takviyelere güveniyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz burada hocanın yetenekleri deneyimi bir hayli üzerinde diyor. Geçmişte zaten iyi şeyler yapmış. Kendisi iyi bir direktör olduğunu kanıtlamıştı diyor. Yani OSM resmi bizi çok iyi bir şekilde anlatıyor. Sponsorlarımız var. Kulübümüz bilgi analisti yapıyoruz. Stadyumda iyiyiz. Şu anda lig tablosunda şöyle bir üçüncülüğümüz var. 44 puandayız. Menajer listesinde biraz tabii eksilerde gösterse de yani son günlerde yapılan transferlerle beraber biz transferde çok iyiyiz. Yani burada transfer biz gibi yapan bence yok ama hak ettiğimizi şu oyun bize vermiyor arkadaşlar. Yani verecektir. Sezon sonuna kadar ben şampiyonluğu hedefliyorum zaten. Lig tablosuna tekrardan geldiğimde yani Liverpool'la bir maçımız var. İkinciyle eğer yenersek ikinciliği de alacağız. Manchester United birinci 49, yani aramızdaki puan farkı fazla yok ama kapanır mı derseniz zor gözükse de en az ikinciliğe zorlayacağız. Kadrosu bizden fazla fazla iyi değil. O kadarını söyleyeyim size. Fazla fazla iyi değil arkadaşlar, görüyorsunuz. Hazır kadrosu zaten De Ligt'i falan satmamış. Ben yani buralarda küresel değişiklikler yapan bir teknik direktörüm. Kesinlikle kadroyu bozmak istemesem dahi kadroyu yeniliyorum arkadaşlar. Çünkü bu elimdeki kadro daha yeni alıştı maç oynamaya, hepsi beraberinde. Zaman zaman zaten asist kralımız Kevin De Bruyne de var. Arkadaşlar yani bir şeyler yaptık ya. Yaptık arkadaşlar. Yapıyoruz. Spor. Hoşçakalın.